A S dokuz bin yüz Revizyon D iki bin on altı Kalite Yönetim Sistemi, Havacılık, Uzay ve Savunma Kuruluşları için Gereklilikler, İç Denetçi Eğitimi. Kalite Yönetim Sistemi'ne giriş. Bu eğitimde A S dokuz bin yüz D iki bin on altı Kalite Yönetim Sistemi, Havacılık, Uzay ve Savunma Kuruluşları için Gereklilikler Standardının temel gereksinimleri hakkında detaylı bilgi verilecek ve işletmelerde kalite kültürünün geliştirilmesine yönelik iç tetkikçi rollerini anlamaları için pratik bilgiler aktarılacaktır. Eğitimin içeriği: A S dokuz bin yüz nedir? A S dokuz bin yüz standardının önemi, tarihçesi, versiyon farklılıkları, belgelendirme süreci, I S O dokuz bin bir ortak konular, A S dokuz bin yüz standardının maddeleri, I S O on dokuz bin on bir iki bin on sekiz yönetim sistemlerinin denetleme kılavuzu. I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi tüm üretim süreçlerine uygulanabilir. Ancak bazı spesifik sektörlerde bazı özel gerekliliklerin de uygulanması gerekmektedir. I S O dokuz bin birin üstüne bu gereklilikler eklenerek uygulanmaya koyulmasının akabinde on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi, A S dokuz bin yüz Havacılık, Uzay ve Savunma Kalite Yönetim Sistemi gibi standartlar ortaya çıkmıştır. Standardın kısa tanımlamasında Kuzey Amerika'da A S dokuz bin yüz, Avrupa'da E N dokuz bin yüz, Japonya'da J I S Q olarak tanımlanmaktadır. A S dokuz bin yüz standardı yasal bir zorunluluk olmamakla birlikte havacılık, uzay ve savunma sanayisine hizmet veren üretim tesislerinde bir gereksinim olarak kabul edilmektedir.